Selam kızlar. Bugün A yüz birlere gelen Newwell'in Stick allıklarını hep beraber inceleyeceğiz. Şöyle üç çeşit rengimiz geldi. Ambalajları çok güzel gözüküyor. En başta sıfır iki numarasıyla başlamak istiyorum. Şöyle rengi var. Ben bunu elimin üstüne uygulayıp daha sonra fırçayla dağıtmayı daha çok seviyorum. Hemen uygulayalım. Elimin üstüne uyguladığımda, yani fırçayla sürdüğümde daha güzel uygulandığını gördüm. Dağılımı, sürümü gerçekten çok kolay. Stick allıkları şu şekilde sürmeyin. Elinizin üstüne uygulayıp daha sonra fırçayla dağıttığınızda daha fresh, daha doğal bir görünüm elde ediyorsunuz. İkinci rengimiz sıfır üç numara. Bu da turuncu tonlarında bir renk. Hatta nude turuncu tonları diyebilirim. Diğer renge göre bir tık pigmentsiz görünüyor ama rengi gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Turuncu tonlarında az pigmentli bir ürün istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Son rengimiz olan sıfır bir numaraya geçiyoruz. Bunu en sona bıraktım. Çünkü bu ürün ışıltılı bir ürün. Şöyle göstereyim rengini. Bu ürün yine pigmentsiz diğerlerine göre. Ayrıca içinde aydınlatıcı, yani ışıltılar bulunduğu için hafif böyle sanki aydınlatıcı uygulamış gibi gözüküyor. Yani beğendim ama hani çok da değil. Açıkçası en beğendiğim renk sıfır iki numara oldu. Çünkü en pigmentli ürün bu. Yanakta duruşu da daha güzel bence diğerlerine göre. Yani bunu bulursanız alın. Pigmentli ürün istiyorum diyorsanız sıfır bir ile sıfır üçe bakabilirsiniz. Onların pigmenti diğerine göre bir tık daha az. Fiyatı da altmış dokuz buçuk T L idi. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.